Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün ne çekiyoruz? İftar videosu çekiyoruz arkadaşlar. Sahur videosunu yayınlamıştım. Şimdi iftar videosu yayınlıyorum. Bakalım neler yapacağız, ne yemekler yapacağız size göstereceğim. Haydi gel. Gel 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 gel. Bakalım Salih ablamız ne yapıyor? Buyurun. Salih Hanım, ne yemeği yapıyorsunuz bugün?
Biber dolması yapıyorum.
Evet, biber dolması arkadaşlar. Başka yanında ne olacak?
Çorba mantı.
Çorba, mantı. Ben de salataları yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok güzel salata yaparım. İftara hazırlık yapıyoruz. Sonra yine pide kuyruğuna gideceğiz. Biliyorsunuz pide kuyruğunu çok severim. Haydi bakalım, bir yandan Salih, bir yandan ben. Hazırlasın. Evet arkadaşlar, Salih ablamız bir yanda içi doldururken ben de bir yandan salatalıkları yapacağım arkadaşlar. Bol bol salatalık seviyorum. Yıkayayım bunları. Evet Salih Hanım, hiç bir Ramazan'da bir anınız var mı eskiye dair? Aklınızda kalan bir şeyler var mı?
Yok.
Yok. Neden yok? Evet, neden yok?
Bu Ramazan'ı hiç sevmiyorum.
Ramazan'ı sevmedin mi? Şans getirmedi mi size? He?
O kadar insan öldü depremde. Evsiz kalan insanlar var.
Evet. Ama bu doğanın kanunu. Yaşayacağız, öleceğiz, yaşayacağız, öleceğiz. Bu doğanın kanunu yani.
Keşke onların yerine kötü insanlar ölse, böyle insan arkasından iş çeviren, yalancılar. Kötülere hiçbir şey olmuyor biliyor musun? Ama onlar öteki tarafta verecek hesabını. Hiç kimse bu dünyada kalmayacak yani.
Evet, soğanı doğradı. Salih.
Şimdi domates doğrayacağım.
Yani bir açıklama yap, bir şey söyle, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, şunu şöyle yapılır böyle. Vallahi arkadaşlar ben fazla yemek yapmayı bilmem ama salatayı güzel yaparım, güzel doğrarım. İnce ince doğrarım. Ondan sonra 11. Ah, gözüm yandı. Bu nasıl bir soğanmış?
Yemek yapmayı da bilmez. Sadece yumurta pişirir.
Hayır, pilav yapıyorum arkadaşlar. Güzel pilav yapıyorum. Baka baka.
Valla 12 yıldır evliyim, yemek yaptığını bir iki kere gördüm valla.
Evet arkadaşlar, salataları iyice bayağı doğradım. Şimdi havuçları doğruyorum. Yavaş yavaş yemek hazırlıklarına devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra güzel bir pide kuyruğuna gideriz. Salih ablanız doldurmaya başladı arkadaşlar. Az mı doldurdun? Boş boş oldu içi sanki.
Onlar şişiyor.
He. Şişiyormuş arkadaşlar, ben bilmiyorum. Güzel bir salata yaparım arkadaşlar. İçine mi koyacağım?
Üstüne.
Betül, ne yapıyorsun?
Ya.
Tamam. Düşer kızım. Telefon düşer, dikkat et. O yetecek mi sadece? Bence yetmeyecek ha. Harbi yetmeyecek gibi geliyor sana.
Niye yetmesin?
Ne bileyim, sen anlarsın bu işlerden, yetmeyecek gibi geldi.
E ben anlıyorsam neden soruyorsun?
Bu Yalkot kenet ettim şu mamunu tanıyor musun?
Hiçbir lafın altında kalmam. Kapı yok kızım. Al.
Polat.
Acıktın oğlum.
O da mı kırıldı?
Yo. Kırmadı.
Sakın onu da kırma ha.
Kırılmadı ki.
Onunla Betül oynuyor çünkü canı sıkılıyor.
Babam kırıldı diye şey yapıyor.
Evet arkadaşlar. Salih ablanız dolmaları içini yaptı. Büyük geldi biraz herhalde ise. Evet, ben de salatayı doğradım. Polat Betül ne yapıyorsun?
Bu ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, ben de çok güzel rengarenk bir salatalık yaptım. Turşu koydum.
Ne yapacağım? Turşu niye koydun?
Oo, turşu çok güzel tat veriyor. Süper tat veriyor. Arkadaşlar bak rengarenk görüyor musunuz? Süper bir renk veriyor.
Bak bir şey diyeceğim.
Karıştıracağım bunu şimdi. Bunu böyle koydum arkadaşlar, her gün bol bol doğradım. Her gün bol bol birer tabak, iki tabak yeriz.
Ya yanlış anlama da şey bu kadar şey nasıl sığacak buraya?
Salatadan başka da bir şey bilmiyor zaten.
He?
Böyle bir tane tabağa koysaydın.
Tamam, hayır bu şimdi şey işte. Bunu şimdi karıştıracağım.
Ama çok yaptın ha.
Tamam ya, her gün her gün yapacağım işte. Üstünü poşete geçirdikten sonra bir şey olmaz. Salih ablamız dolma yaptı.
Tamam.
Ondan sonra da burada yiyeceğiz.
Yemeği nerede yiyeceğiz?
Gel de sen yapsana şu dolmayı.
Ne?
Ben çeksem seni kanalıma.
Gel çek, öğret gel. Al.
Niye öğreteyim? Çok kolay. Çocuk bile yapar bunu.
Tamam, çocuk yaparsa bana öğret, ondan sonra.
Ben bunu yaparım ki,
Yaparsın oğlum. Hadi ben şu salatayı sarayım arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz pişiyor.
2 dakikada hazırlanır.
Salih ablanız çorbayı yaptı. Dolmalar burada pişiyor.
Orada mantı.
Buraya da mantı. Salatamız hazır. Birazdan ekmek almaya gideceğim arkadaşlar. Soframızı beraber hazırlayacağız. Ondan sonra hoş sohbet devam ediyoruz arkadaşlar.
Oğlum çık.
Ramazan vlog videosuna. Çok az zamanımız kaldı. Tahminim kaç dakikamız vardı? Yarım saat dakikamız falan var. Ben gideyim bir ekmek almaya gideyim arkadaşlar. Tam 40 dakikamız var. Sonra salatayı şey yapacağım. Salih ablanız hazırlıyor. Onun daha pişer mi? Yetişir mi? Yetişir mi?
Senin video sayesinde yetişmedi vallahi.
Benim niye videom sayesinde ne alakası var?
Allah Allah.
Beraber yaptık işte. Evet arkadaşlar, ben ekmek almaya gidiyorum. Evet arkadaşlar. Önce kedimize bakalım. Merhaba. Merhaba kedi. Oruçlu musunuz? Oruç tutuyor musun? Mama yiyecek mi? Bir merhaba der misin? Bir merhaba der misin? Haydi bir merhaba de be. Merhaba desene be. Bak kendini görüyorsun. Aa, Marakano, seni seviyorum ama ben seviyorum.
Arkadaşlar vahşileşmeye başladı. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ne almaya gidiyoruz? Oo, pide kuyruğu orada. Vallahi pide kuyruğu orada arkadaşlar. Her zamanki pide kuyruğu orada. Arkadaşlar vallahi deli gibi pide kuyruğu var arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Seviyorum pide kuyruğunda. Ama abi çok ya. Vallahi çok kuyruk ya arkadaşlar. Oo, biz buradan çıkarsak iyidir vallahi. Arkadaşlar bak arkaya doğru gidiyor kuyruk. Bak kuyruk arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Ramazan kuyruğu. Oha kuyruğa bak nerede daha. Arkadaşlar kuyruğa bak daha nerede. Mecbur arkadaşlar kuyruğun sonuna doğru gidiyoruz. Anca yarım saat sonra çıkarız bu kuyruktan herhalde. Bakalım. Ramazan vlogumuz devam ediyor arkadaşlar. En son kuyruk. Efendim.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii ne demek. Gel. Gel çek. El salla bir de. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Allah arkadaşlar en az yarım saat değil de kaç dakika? 15 dakika bekledim. 15 dakika sonunda alabildim. Şimdi tatlı almaya gidiyorum. Ondan sonra Salih ablanız da yemekleri koymuştur zaten. Bakalım fileden bir tatlı alayım arkadaşlar. Şurada file var. Sude de okuldan gelmek üzere. Sude'yle denk geliriz belki. Şuradan bakalım alabilirsem, kalabalık değilse tatlı alırım. Hadi bakalım arkadaşlar. Az kaldı, az kaldı. Evet arkadaşlar, tatlımızı da aldık. Şimdi yavaş yavaş evimize gidelim. Son 20 dakika kaldı zaten ezan okunmasına. Duamızı edelim, başlayalım. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Baba burada kim var sence?
Ekmeğimizi... Aa, burada kim var?
Aç sen bunu. Aç.
Aa. Ay bu kutu kendi kendine... Aa. Evet arkadaşlar. Son 15-19 dakika soframızı hazırlıyoruz.
200.
Güzel güzel yemeklerimizi hazırlamaya başlıyoruz.
Anne salata mı yapıyorsun?
Hayır, salatayı doğradım. Selam ver. Selam ver. Merhaba arkadaşlar de.
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Sude de geldi.
Evet. Sahur videosunu hazırlamıştık. Şimdi de iftar videosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Burada çok güzel. İşte.
10 dakika sonra yemek yiyip geri açacağız.
Heh. Arkadaşlar gerçekten şuna bakar mısınız ya? Gerçekten salatayı çok güzel yapıyorum. Şimdi arkadaşlar çorbalarımız hazır. Dolmalarımız hazır. Hepsini hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi mantıyı çıkaracağız arkadaşlar yerinde. Şunu Nedir? Evet, mantıyı yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar.
Lan şeker vermeyin.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kızım. Sana dolma pişirme. Sana neler yaptım. Efendim.
Evet.
Senin elbisen çıkmış. Mesaj geldi. Kargoya çıkmış.
Dur Betül, çekil çekil.
Cumartesi günü gelecek.
Yapma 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 Ramazan.
Çorba nasıl? Ama daha var.
Oğlum Ramazan yapma.
Hadi anne sen dışarıda çadır yaptın mı
Evet arkadaşlar. Şunu al, tekrar yağ mı koyacağım bunu?
Ha?
bize?
Bunu yağ mı koyacağım?
Anne içeride kaldı üşürüz değil mi?
Ya üstüne dökecektim kız ben ya.
Hadi
Tamam.
Baharatlı dökeyim mi üstüne?
gel anne.
Dök.
Anne biz nerede
Tereyağı.
O zaman suyu koymaya gerek yok.
kayacağız? Ben de.
Evet arkadaşlar. Süper menüler hazır.
Ya çok acıktım ben ya.
Tamam mı?
Çay suyunu da koyalım.
Oh.
Dur.
Belki doymuyor.
Şimdi indirecek miyiz sofrayı?
Evet, saat geldi. Çorbalar mı saat geldi yani saat.
Soğumaz mı? Çorbayı
Abi çorba tam da saat geldi şu an.
Çorbayı
Evet arkadaşlar, ezan okundu. İftar vlog videosunu hazırladık beraber. Ailecek. Şimdi yemeğe oturuyoruz.
Allah'ım sen orucumuzu kabul et ya.
Tamam, senin çorban burada.
Bir şey diyeyim.
Al.
O dua nasıl okunuyordu?
Herkes aç elini, aç elini. Tamam, aç elini.
Nasıl okunuyor?
Oraya da bak. Allah'ım sen olmayanlara da ver ya Rabbi.
Allah'ım. Sen olmayanları da ver ya Rabbi.
Tuttuğumuz oruçları kabul et ya Rabbi. Amin de Betül.
Tuttuğumuz oruçları kabul et ya Rabbi.
Amin de, oraya bak, amin de.
Of.
Aferin oğlum.
Al da senin.
Tuttuğumuz oruçları neydi?
Şey nerede? Su nerede?
Tuttuğumuz oruçları Allah kabul eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tuttuğumuz oruçları
Sokakta kalanlara
Ekmek nerede?
Allah kabul etsin.
yardım etsin. Soframıza bereket
Ekmek
Sokakta
versin.
nerede?
kalanlara yardım etsin.
Soframıza bereket versin.
Soframıza bereket versin. Amin.
Amin. Evet arkadaşlar. Elhamdülillah. Ya Rabbi şükür. Doyduk hepimiz. Evet. Ellerinize sağlık. Ellerimize sağlık hepimizin. Şimdi Betül. Merhaba.
Ellerimize değil ellerine sağlık. Hepsini ben yaptım.
Şimdi arkadaşlar.
Göster, göster.
Nere?
Abi bütün yemekleri ben yaptım. Bir salata yaptım.
Şimdi güzel bir çay içeriz arkadaşlar. Ondan sonra da iftar vlog videomuz da burada sona erer.